Dünya hayatının rahat geçtiğini söyleyerek şeytanın VİCDANIMIZA sürekli baskı yapmasını nasıl anlamalıyız? Evet. Burada anlamamız gereken şu. İnsan marifetullah ve muhabbetullah için yaratılmıştır. Marifetullah ve muhabbetullah ise elemsiz lezzettir. Bunun haricinde Allah'ı unutarak Allah'ın nimetlerinden lezzet alınmasının mümkün olmadığını nefsimin dahi tasdik etmesi lazım. Yani bunu kendim tadarak anlayabilirim anca. Yani helal dairesinin keyfe nasıl kafi geldiğini, harama girmenin hiç lüzum olmadığını, harama girince nasıl bir elem duyduğunu tadarak insan bunu bilebilir. Hatta hani gençlik rehberinde nefsime bir ifade var diyor ya, hayatın lezzetini, keyfini, rahatını ister misiniz diyor. 13. söze bakabilirsiniz inşallah. Evet isteriz. O zaman diyor hayatınızı Allah'a yakınlıkla, her şeyden Allah'a giden bir yolu bulmakla, Allah'ın sana olan şefkat ve merhametinle hayatını imanla hayatlandır. Ve Cenab-ı Hakk'ın kendine yaklaştırdığı emri ilahi olan inkişaf etmek için farzlarla diyor zinetlendir. Günahlardan kaçarak. Yani iki türlü günahtan kaçmakta kar var. Bir, bir günahın terkinde çok büyük sevaplar var. İki, kazandıklarını kaybetmemek var. Muhafaza edin. İşte hayatın lezzeti, keyfi bu. Bunu tattıktan sonra haramdaki elemi gören bir müminin, değil mi? O sözlere, yani ben çok rahatım, çok keyfim yerinde. Ya kardeş kusura bakma da Allah hidayet etsin. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir hayatta yok. Latifelerini ya dondurmuşsun, ya öldürmüşsün, ya bana yalan söylüyorsun ya da üstünü örtüyorsun. Gel beraber Kur'an dersi alalım demek lazım.